İyi akşamlar sevgili Kanal 5 izleyicileri. Yepyeni bir Önce Eğitim programıyla bu haftada birlikteyiz. Evet değerli izleyiciler, tabii eğitim dünyası adına, Türk eğitim camiası adına bugün çok mutlu olduğumuz, gururlandığımız, kıvanç ve övünç duyduğumuz bir gün. Malumunuz tüm ana haber bültenleri başta olmak üzere iki gündür Nobel'li Aziz Sancar hocamızdan bahsediyoruz. Ve bugün biz Önce Eğitim programını Aziz Sancar hocaya özel, acizane hazırladık. Değerli izleyiciler, biliyorsunuz dün İsveç Kraliyet Bilim Akademisi tarafından Nobel ödülüne layık görülen Aziz Sancar DNA üzerine öyle bir çalışma yaptı ki ümit ediyoruz, dua ediyoruz, birkaç yıl sonra kansere çare bulacak olan Doktor Aziz Sancar olacak diyoruz. Değerli izleyiciler, tabii dün ve bugün birçok kanalda, birçok görsel basında Aziz Sancar Türk müydü, Kürt müydü, Laz mıydı, Çerkez miydi gibi böyle hilkat garibesi, ucube birçok tartışma duyduk maalesef. Ve biz eğitimciler olarak Profesör Doktor Aziz Sancar adına ciddi manada üzüldük. Çünkü Türk vatandaşı olan Aziz Sancar'ın Mardinli olması, Yozgatlı olması, Ankaralı olmasının hiçbir hükmünün olmadığını kendi ifadeleriyle de ifade etti. Tabii ben Aziz Sancar'ın kısa bir şekilde hayat hikayesinden bahsedeceğim. Daha sonra Aziz Sancar Hoca'nın genç akademisyenlere önerilerinden programımızı devam ettireceğim değerli izleyiciler. Mardin Savur'da 1946 yılında doğdu Aziz Sancar. İlk ve orta öğrenimini Savur ve Mardin'de tamamladı. Ardından İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitimini tamamladı. Savur'da 2 yıl doktora alarak çalıştıktan sonra Dallas'ta Texas Üniversitesi'nde doktorasını moleküler biyoloji dalında DNA onarımı üzerine 1977 yılında tamamladı.
Doktor Sancar, Yale Üniversitesi'nde yine DNA onarımı dalında doçentlik tezini tamamladı. 1982 yılında UNC Hill'de biyokimya ve biyofizik alanlarında çalıştı. Burada da DNA onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalıştı. Yaklaşık 288 makale ve 33 kitap yayınladı. Profesör Sancar, Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Bilimler Akademisi ve Amerikan Sanat ve Bilimler Akademisi, Türk Bilimler Akademisi üyesidir. Vehbi Koç Vakfı'nda 2007 yılında ödül aldı. Sancar, Chapel Hill'de eşi Given Sancar ile yaşıyor ve Aziz ve Given Sancar, Carolina'da Türk Evi'nin kurucularıdır. Aziz Sancar yaptığı çalışmalarla ilgili birçok ödül ve başarının altına imza atmıştır diyoruz. Ve biz de Önce Eğitim ailesi olarak, Kanal 5 ailesi olarak Profesör Doktor Aziz Sancar'ı bizi gururlandırdığı için, bize kıvanç ve övünç kaynağı kattığı için tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz, başarılarının devamını diliyoruz. Değerli izleyiciler, tabii Aziz Sancar Hoca'ya dün ve bugün birçok kez mikrofon uzatıldı. Ve özellikle Anadolu Ajansı'na çok gerçekten samimi itiraflarda bulunarak çocuklarımıza ve daha ötesi genç akademisyenlerimize altın öğütler niteliğinde birçok öğüt verdi diyoruz. Değerli izleyiciler, Nobel'li Aziz Sancar, Nobel'e götüren eğitimini Türkiye'de aldığını tüm dünya kamuoyuna duyurarak ifade etti, altını çizerek. Üniversiteden sonra bir süre sağlık ocağında doktorluk yaptığını ifade ediyor ve daha sonra doktora için 1977'de Amerika'ya giden Sancar'a göre kendisinin Nobel'e götüren sürecin temellerinin ise aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, Türkiye'de atıldığını altını çizerek ifade ediyor. Ve Sancar'ın Anadolu Ajansı muhabirine yapmış olduğu o röportajı ben kısa bir bölümünü satır satır okumak istiyorum size. Diyor ki Sancar, biz genelde memleketimizi tenkit etmeyi severiz. Fakat bizim memlekette çok güzel bir eğitim var. Türkiye'de ilkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz, üniversitelerimiz bedavadır. Bana bu imkanlar sağlandı. Türkiye'de üniversitede okurken orada gördüğüm eğitim buradaki üniversitelerin seviyesindeydi. Türkiye bizlere çok güzel bir eğitim sağlıyor. Bunu Amerika'da yapamazsınız. O bakımdan ben bu ödülü memleketime ve Cumhuriyet devrinin başlattığı Türk eğitim sistemine borçluyum diye gerçekten bizim duygularımızı kabartan bir açıklama yapmış.
Ve değerli izleyiciler, biz önce eğitim programı olarak yaklaşık 2 senedir Kanal 5 ekranlarınızdan her hafta evlerinize konuk oluyoruz. Ve bu masada eğitim dünyası adına aşağı yukarı her sorunu masaya yatırdık ve konuklarımızla dakikalarca bu sorunları tartıştık. Amerika'da Nobel ödülü alan bir Türk profesör, Türk eğitim sistemi hakkında böyle güzel cümleler kurmuş ya, artık biz önce eğitim ailesi olarak evet hedefe ulaştık diyoruz değerli izleyiciler. Ve bakın, bizim aslında bu programımızın can damarı niteliğinde olan bir ifadesi var. Profesör Doktor Aziz Sancar'ın. Diyor ki, gençler benim yaptığımı yapmayın. Peki Aziz Hoca'nın yaptığı şey neymiş? Bakın, dış ülkelere gitsinler, oraları görsünler, çalışsınlar fakat benim yaptığımı yapmasınlar. Türkiye'ye tekrar geri dönsünler. Ben dönemezdim. Askerliği yaptıktan sonra Dicle Üniversitesi'nde bir hekimle görüşmüştüm. Oradaki imkanlara baktım. Sadece Dicle Üniversitesi'nde değil, Hacettepe Üniversitesi'nde bile o dönem istediğim araştırmaları yapamayacaktım. O nedenle ülkeme tekrar geri dönmedim. Ama şimdi Türkiye çok değişti. Tavsiyem, evet buralara okumaya gelin, buraları görün ama Türkiye'ye tekrar geri dönün. Bakın, aslında ben bu cümlede değerli izleyiciler bir duygu yükü olduğunu, cidden bir gurbetçi duygularıyla söylenen cümleler olduğunu ifade etmek istiyorum. Yalnız biz Türk eğitimcilerinin yapmış olduğu en büyük hatalardan birisi şu. Bakınız, ben yaklaşık 6 yıl önce TRT Anadolu'da yapmış olduğum bir yayında Antalya'da Türkmen köylerinden bir tanesinden bir çobanı konuk yapmıştım programıma. Ve bu çoban alternatif tıp üzerine çalıştığını iddia eden ve bizim amiyane tabirle koca karı ilaçları olarak nitelendirilen bitkilerden, otlardan ilaç yapan bir çoban. Bir gün sonra bir profesör doktorumuz, ismini vermek istemiyorum, üniversitesini de vermek istemiyorum, beni esefle kınadığını ifade eden bir telefon açtı. Ve bu Antalyalı çobanımız biz canlı yayınımızı yaptıktan 3 ay sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bizim ilkokul mezunu bile olmayan Ahmet abimiz bugün kendine ait bir laboratuvarda hala çalışmalarını sürdürüyor. Ve biz orada eyvah dedik. O ekip olarak eyvah dedik. Çünkü biz Bazı noktalarda bilime ne kadar değer verebileceğimizi bilmiyoruz. Ve bilimin sadece üniversite okuyarak, diploma alarak, doktora yaparak, doçentlik yaparak elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Değerli izleyiciler, ve bu düşünceler maalesef bizdeki genç dimaların, bizdeki yetenekli dimaların, bizde iş yapabilecek, düşünebilen mütefekkir beyinlerin yurt dışına göçmesine ve tekrar geri dönmemesine sebep oluyor. Değerli izleyiciler, Aziz Sancar Hoca'nın altını çizerek ifade ettiği mesele bu. Ben beyin göçüne karşıyım. Özellikle Türkiye'de şu topraklarda kalifiye düşünebilen, nitelikli düşünebilen, mütefekkir olan beyinlerin yurt dışına gidip oralarda Nobel ödülü almasına karşıyım bir eğitimci olarak. Evet, oralara gidilmeli, ufuk açılmalı, görmeli öğrenci, farklı profesörlerden, farklı hocalardan ders dinleyebilmeli ama eğer bir hizmet söz konusu olacaksa da o hizmetini tekrar ülkesine dönüp yapmalı diyoruz. Aziz Hoca kendisinin yapmış olduğu bu olayın hata olduğunu ifade ediyor değerli izleyiciler. Ve biz de eğitimciler olarak böyle ilmek ilmek, nakış nakış, desen desen dokuduğumuz, adeta kilim gibi dokuduğumuz bu çocuklarımızın yurt dışına gidip oralarda bir şeyler yapmasını açıkçası istemiyoruz. Evet, gidilmeli, görülmeli, öğrenilmeli, farklı havalar koklanmalı, farklı kültürlere temas edilmeli, dokunulmalı ama bir hizmet olacaksa şayet gelip ülkende yapılmalı diyoruz. Tabi bu konuyla ilgili bana karşı çıkanlar olacaktır değerli izleyiciler ama taze olduğu için hep Aziz Hoca üzerinden konuşuyoruz. Nobel ödülü alan Profesör Doktor Aziz Sancar hocamız ülkesine hizmet etmek istediğini, bu ödülü keşke ülkemde alsaydım dediğini altını çizerek ifade ediyor. Ve biz de bu ifadeden yola çıkarak özellikle genç akademisyenlerimize acizane diyoruz ki ülkenize gelin, ülkenizde hizmet verin, beyin göçünün mümkün olduğu kadar önüne geçmeye çalışalım. Ve tabii programımızın açılışında değerli izleyiciler, Aziz Hoca'nın etnik kimliği üzerinden, milli kimliği üzerinden iki gündür tartışmalar yapıldığını ve Aziz Hoca'nın da bundan çok incindiğini bildiğim için bu tartışmaları ben de şahsım adına esefle kınadığımı ifade etmek istiyorum. Evet değerli izleyiciler, Canlı yayınımıza telefon bağlantılarınızla konuk olabilirsiniz. Canlı yayın telefonumuz 0312 alan kodu ile 287 10 55 numaralı telefondan bize ulaşıyorsunuz. Yönetmenimiz Serkan Bey ekranınızın alt kısmında telefonumuzu yazmıştır. Özellikle Nobel Ödülü ile ilgili eğer cümleleriniz varsa, eklemek istediğiniz meseleler varsa bize bu telefondan ulaşabilirsiniz diyoruz. Evet, biz bugün Aziz Hoca merkezinde bir sarmal oluşturup genç neslimize, öğrencilerimize, velilerimize Aziz Hoca'yı hedef göstererek hedef nasıl belirlenir kısa bir şekilde bundan konuşmak istiyoruz. Evet değerli izleyiciler, her okulda, her öğretmenin, dershanelerde öğretmenlerin, etüt merkezlerinde, kurslarda ve hatta üniversitelerde öğretmenlerimizin, hocalarımızın bize sürekli ısrarla ifade ettiği bir şey vardı. Özellikle rehber öğretmenler bu cümleyi duyunca evet diyecekler. Bu cümle bizim cümlemiz. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Hedefsiz geminin kaptanı ne yapacağını bilmez. Bir öğrenci hedef belirlemeden okumuş olduğu eğitim öğretim senesinin, yılının faydasını göremeyeceğini biz geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız tecrübelerle defalarca, defalarca gördük. Ve bakın yine Profesör Doktor Aziz Sancar Hoca'dan örnek veriyorum. Aziz Sancar Hoca İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi 5. sınıfta okurken hocalarından birisi ne demiş ki ben akademisyen olmak istiyorum hocam. Doktoramı bu üniversitede yapmak istiyorum. Ve Aziz Sancar Hoca'ya kendi hocalarından birisi diyor ki hayır evladım, ben senin genel temel bilimlerden doktora yapmanı istiyorum. Yani tıp fakültesinde tıbbi bilimlerden değil genel bilimlerden, fizik, kimya, biyoloji ya da matematik gibi bilimlerden senin doktora yapmanı istiyorum diyor. Ve Aziz Hoca biliyorsunuz kimya üzerinde North Carolina Üniversitesi'nde yıllardır çalışıyor ve DNA'nın yapısını çözdü. Sorunlu, kanserli hücrelerin sorunlarını mümkün olduğu kadar indirgemeye çalıştı ve ümit ediyoruz ki kanserli hücrelerin yenilenmesi noktasında da Aziz Hoca bundan 3 yıl sonra işte buldum diyerek kamuoyunun önüne çıkarsa hiç şaşırmayalım. Hedef ölçülebilir olmalı değerli izleyiciler. Biz öğrencilerimize hedef koyuyorsak önüne, öğrencilerimiz kendileri bir hedef belirliyorlarsa o hedefler kesinlikle ama kesinlikle ölçülebilir olmalı diyoruz. Peki ölçülebilir hedef nedir?
Değerli izleyiciler, üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz ya da 8. sınıftasınız, TEOG sınavlarına hazırlanıyorsunuz. Eğer siz İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini hedeflediyseniz o hedefin ölçülebilir bir hedef olduğunu unutmayınız. Ama siz şunu diyorsanız, ben sayısaldan hazırlanıyorum, puanım hangi üniversiteye yeterse, hangi bölüme yeterse ben o bölüme gider ve okurum, buna razıyım şeklinde bir cümle kuruyorsanız şunu biliniz ki hedefiniz yoktur. Ve hedefi olmayan bir öğrenci kendini ölçüp değerlendiremeyeceği için de eğitim öğretim hayatı boyunca maalesef başarıyı yakalayamayacaktır diyoruz. Değerli izleyiciler, hedeflerimiz ulaşılabilir türden olmalı. Hedeflerimiz reel olmalı. Ve bu realiteyi, bu ulaşılabilirliği bir önceki maddede de söylediğim gibi sürekli ölçerek, sürekli kendinizi deneyerek ve sınayarak ne kadar realist düşünüyorsunuz anlayabilirsiniz. Ama tabii psikolojide şöyle de bir durum var değerli izleyiciler. Psikologların umu düzeyi diye ifade ettiği bir sosyal vakadan bahsetmek istiyorum. Umu düzeyini biz halk arasında çıtayı yüksek tutmak olarak ifade ediyoruz. Yani ben eğer tıp fakültesi okumak isteyen bir öğrenci isem, tıp fakültesinin en yüksek puanla aldığı üniversite hangisi ise onu hedef olarak koymam lazım. Yani tıp fakültesini Diyarbakır'da değil İstanbul'da okuyacağım demek lazım. Biz çıtayı ne kadar yüksek tutarsak hedefin çıtanın altındaki diğer alt kademelere, alt hedeflere ulaşma ihtimalimiz daha yüksek olacaktır diyoruz. Onun için eğitimciler, psikologlar hep şunu söylerler: umu düzeyiniz yüksek olsun. Çıtanızı yüksek tutun. Ulaşılabilir hedefleriniz olsun ama bu ulaşılabilir hedeflerin içerisinde de mutlaka en yükseğine, sıçrayabileceğiniz, koşabileceğiniz en son noktayı hedef olarak belirleyin diyoruz. Tabii değerli izleyiciler, belirlemiş olduğunuz hedefin ilk önce topluma, sonra kendinize faydası olması lazım. Tabii hedef var, hedef var. Siz bir insanı katledebilirsiniz. Bu da bir hedeftir. Ve bu hedef faydasız bir hedeftir. Ama Profesör Doktor Aziz Sancar gibi ben Türk dünyasında yetişen bir profesörüm diyor ve bununla övünüyorum diyor, bununla gurur duyuyorum diyor ve almış olduğum bu Nobel'i memleketime armağan ediyorum diyor. İşte bir şahsın hayatı boyunca yaşayabileceği en zirve, en doruk noktası haz budur değerli izleyiciler.
Bir hedef konulmuş ve o hedef üzerinde çalışılmış, o hedefe ulaşılmış ve bu hedef gayet masumane bir şekilde gururla, övünçle ben bu hedefimi toplumuma armağan ediyorum şeklinde bir cümle bir insanın hayatı boyunca yaşayabileceği bence en güzel anlardan birisidir diyoruz. Değerli izleyiciler, hedeflerimizin aşamalı olarak değerlendirilmesini tavsiye ediyorum. Ne demek istiyoruz? Üniversiteye hazırlanan bir gencimiz, geçen yıl girmiş olduğu sınavda barajı aşamamış bir öğrenci ise lütfen kusura bakmayın, o öğrenci tıp fakültesi hedeflemesin. Hedef ulaşılabilir olsun, hedef reel olsun ve hedef ölçülebilir olsun. Bunun yanı sıra da hedefinize ulaşmak isterken belirli basamakları kullanarak ulaşın diyoruz. Tıp fakültesi istiyorsanız eğer ve geçen yıl barajı aşamamış bir öğrenci iseniz bu sene tıp değil de makine mühendisliği hedefleyin. Ve makine mühendisliği hedefledikten sonra bir sonraki yıl sınava tekrar hazırlanıp tıp fakültesine girin. Şunun için söylüyorum. Eğer hedefe inanmışsak, hedef yolunda baş koymuşsak, hedef yolunda yorulmuşsak ve mesai harcamışsak, o hedefe ulaşamama halinde sizin bir sonraki sene hayata bakış açınız maalesef değişecektir. Artık hayattan 1-0 yenik ayrılmış bir birey haline geleceksiniz. Ve 3 yıl sonra askere gittiğinizde ya da evlendiğinizde ya da hayata atıldığınızda ya ben uğraştım uğraştım olmadı canım, yani demek ki bu iş çalışmayla olmuyor şeklinde düşünen bir toplum haline geleceğiz. Dolayısıyla hedefler reel olmalı, hedefler aşamalı olmalı, hedefler faydalı olmalı ve hedeflere ulaşırken mesafe kat ettiğinizi görüp motive olmalısınız değerli izleyiciler. Çok önemli bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Ben şu tip velilere çok rastladım. Oğlumun adliyede siyah peleriniyle adliyenin o geniş koridorlarında yürümesini hayal ediyorum hocam deyip çocuğunu avukat olmaya zorlayan çok anneler tanıyorum. Ya da çocuğuna öğretmen önlüğü giydirip sınıfta konuştuğunu hayal eden çok babalar tanıyorum. Mühendislik malzemelerini çocuğunun kullanması için saklayan çok baba tanıyorum. Yani Şu anda toplumumuzun büyük bir kesimi çocuklarına maalesef ısmarlama hedeflerde bulunuyorlar. Yani benim çocuğuma doktorluk yakışır, benim çocuğuma doktorluk yakışır diyen bir çocuk, bir veli çocuğunu sağlık meslek liselerine gönderiyor. Sağlık meslek liselerinde o çocuk 4 yılı gerçekten zorlamayla bitiriyor ve 4. yılın sonunda mezun olduğunda şırıngayla kan alamayan hemşirelerle karşı karşıya kalıyoruz. Kan gördüğünde bayılan hemşirelerle karşı karşıya kalıyoruz. İki lafı bir araya getiremeyen avukatlarla karşı karşıya kalıyoruz. Aman canım, ben kendi evimdeki iki çocukla ilgilenemiyorum, elim çocuklarıyla nasıl ilgileneceğim diyen öğretmenlerle karşı karşıya kalıyoruz. Ve binlerce örnek verebiliriz bu konuyla ilgili. Değerli izleyiciler, bir eğitimci kardeşiniz olarak sakın ha çocuklarınıza hedef belirlerken baskıcı ve ısrarcı olmayınız. Evet, hocam çocuğum futbolcu mu olsun? Çocuğum sanatçı mı olsun? Çocuğum okusun kardeşim, hem tıpçı hem futbolcu olsun. Öyle bir dünya yok değerli izleyiciler. Hem tıpçı hem futbolcu olan bir birey yok. Dolayısıyla siz çocuğunuzun hayatla barışık olmasını sağlayarak çocuğunuzun hedeflerine, çocuğunuzun iç dünyasındaki felsefesine saygı göstererek çocuğunuzun yapmış olduğu meslekte başarılı olmasını sağlamanız bir anne baba olarak yapabileceğiniz en mantıklı şeydir diye düşünüyorum. Değerli izleyiciler, hiçbir öğrenci 3 yaşında da olsa, 4 yaşında da olsa içi boş, kafası saman dolu bir birey değildir. 4 yaşındaki bir çocuğun bile yazın yapmayı planladığı hedefleri vardır. Dolayısıyla siz çocuklarınızı her hafta belirlemiş olduğunuz bir günde o salon takımlarınız var ya, kıyamadığınız salon takımlarınız, sevgili annelerimiz, o salon takımlarınızı açıp orada bir aile toplantısı yapmanızı öneriyoruz diyoruz. Ve tabii ki Aziz Sancar hocamın da ifade ettiği gibi biraz önce İstanbul Tıp Fakültesi'nde temel bilimlerden sen doktoranı yap diyen bir hocası vardı Aziz Hoca'nın. Biraz önce ifade etmiştim. Mutlaka hedef belirlerken bir uzmandan fayda alın diyoruz. Biz bir uzmana danışın diyoruz. Bakınız, artık kariyer planlamaları profesyonel ellerde, profesyonel ehil kişilerin yapması gereken şeylerdir. Kariyer planlamaları eskisi gibi benim çocuğum doktor olacak canım deyip Harala gürele doktor yapmaya çalışan bir veli profili çizilmesin Türkiye'de. Ya da harala gürele doktor olmak isteyen bir öğrenci portföyü çizilmesin Türkiye'de. Evet değerli izleyiciler, bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geldik. Biz önümüzdeki hafta Perşembe günü saatler yine 20.30'u gösterdiğinde Kanal 5 ekranlarından evlerinize konuk olacağız. Haftaya Perşembe'ye kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.